İyi misin? Neden eve dönmüyorsun?
Sorun değil.
İyi. Madem iyisin, şimdi şu ağaca tırman ve bunu yüksekte tut, tamam mı? Ne kadar yüksek, o kadar iyidir.
Ne yapacaksın?
Sorma, çabuk git. Çabuk ol. Buraya. Biraz sola. Evet, buraya. Biraz daha sola. Böyle, evet. Biraz daha sağa.
Burası.
Daha yüksek.
Sadece bu kadar yükseğe ulaşabiliyorum.
Bay Queen, buyurun.
Patron, bunu üst katta buldum.
O günkü katil burada.
Yine mi o? Ginzonşan'ı idare etmek hiç kolay değil. Onun hakkında daha fazla bilgi almak için yarın Wun Yanmi'yi ziyaret edeceğim, tamam mı?
Şimdi ne yapacağız?
Önce sen geri dön. Hadi gidelim.
Luxia, buradasın.
Bayan Wu, size bir şey soracağım. Kocanın ne kadar koruması var?
O pislik çok şüphecidir, kimseye inanmaz. Şimdi işi patlatmak üzere, o yüzden daha fazla şüpheci oldu ve fazla koruma tuttu.
2 gün önce onu izlerken bir katil tarafından saldırıya uğradık. Onu kocanızın tuttuğundan şüphe ediyorum.
Katil mi? Aman tanrım, katil de mi tutuyor? Bunu bilmiyordum. Sadece çok sayıda koruma tutmuş olduğunu biliyorum. Katil tutacağını beklemiyordum. Aman tanrım, neden böyle biriyle evlendim?
Kocan gerçekten kurnazmış.
İşte bu kadar. Artık bitti. Uzun zamandır seni de rahatsız ettim ama artık seni de rahatsız etmek istemiyorum. Ben...
Bayan Wu, merak etmeyin. Her şey kontrolüm altında. Size kesinlikle yardım edeceğim.
Tamam.
Başa çıkmam gereken bazı şeyler var. İletişimde kalın. Çendong, gidelim.
Olur.
Onun güvenliğini sağla.
Tamam.
Bir kez daha onaylayın. Sadece kadından kurtulmak istediğine emin misin?
Evet, eminim. Çünkü kocamı gerçekten seviyorum. Sen neden böyle bir kadınla birliktesin? Bunu bana nasıl yaparsın? Seni pislik, seni adi herif, seni adi herif.
Yapma. Her şey senin yüzünden.
Benim yüzümden mi? Sence o benden daha mı güzel? Neden böyle çirkin biriyle birliktesin?
Senin yüzünden. Her şeyi kontrol etmek istiyorsun. Ben sigara almak isterken bile markayı sen seçtin. Anneme doğum günü hediyesi almak istediğimde sen karar verdin. Beklenenden geç dönünce metresi var sandın. Yanlış aramaları aldığında saatlerce başka sorular sordun. Daha ne olsun? Sevişme pozisyonlarına bile sen karar verdin. Hiç duygularımı düşündün mü?
Seni sevdiğim için.
Bu aşk mı? Bu kötü bir sahiplik ve kontrol. Ben senin kocan mıyım, koklan mıyım belli değil. Kisayı güzel değil belki ama beni anlıyor ve seviyor. Ve beraberiz. Ve biz birbirimizi çok seviyoruz.
Sen...
Boşanalım.
Neden bahsediyorsun?
Boşanalım diyorum.
Benden boşanmayı nasıl cüret edersin? Seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim.
Az önce bana ne söz verdin?
Skandal avcısı mısın değil misin? Skandal erkekler ve kadınlar burada, onlara hiçbir şey yapmıyorsun. Şimdi beni bile durduruyorsun.
Hey hanımefendi. Çok yanılıyorsun. Skandalı bulmana yardım etmek için buradayız. Biz senin savaşçın değiliz, tamam mı? Ayrıca kocanın bir metresi olmasına rağmen o bunun için öldürülemez.
Sen gidiyorsun.
Baksana sen ne biçim bir kadınsın?
Hadi gidelim.
Merhaba.
Neden buradasın?
Ah. Otelden ayrıldığımızdan beri mutsuzsun. Bu yüzden iyi olup olmadığını görmek istedim. Sana biraz atıştırmalık getirdim. Hı? Neden yalnız içiyorsun? Ha? Sana eşlik edeyim mi? Hala otel işini mi düşünüyorsun? Kadınların akıl hastası olduğunu söylüyorum da inanmıyorlar. Evet, onlar akıl hastası.
Bize yanlış bir şey yaptırdı. Bunu hep düşündüm. İki kişi birlikteyken aldatma olduğu sürece bu erkeğin suçu olmalı diyordum. Ama bugün ilk kez Bazen erkeklerin de acınası olduğunu düşünüyorum.
Bence de bir ilişkide yanlış olan bir şey olduğunda her iki tarafında sorumlulukları vardır. Ama diyelim ki metresler sadece eleştirilmemeli. Gerçek aşk da olabilirler. Öyle değil mi? Ben buna inanıyorum.
Ne için metres yaparsa yapsın, diğer insanların ailesini mahvetmek yine de yanlıştır.
Evet, haklısın. Ama bir elin sesi çıkmaz. Çiftin ilişkilerinde bir sorun yoksa metresi zaten karışamaz. Haksız mıyım? Öyle değil mi ha?
Aptal görünüyorsun ama sözlerin mantıklı. Bana öyle geliyor.
Elbette.
Bırak onu. Bana ver. Bana ver dedim.
Neden? Yani neden oyuncak bebek? Hem de bu kadar eski bir bebek.
Bu oyuncağı ben 7 yaşındayken annem bana göndermişti.
Annen şimdi nerede?
O öldü. Bana oyuncak bebeği gönderdiği gün.
Luxia! Luxia! Anne beni kızımı geri verin! Kızımı geri verin! Luxia gel buraya!
Götürmelerine izin verme. Annemi istiyorum.
Luxia buraya gel!
Anne!
Ve sonra onun metresi üvey annem oldu.
Sana nasıl davrandı?
Söylemeye gerek yok. Küçük bir hata yaptığımda beni sert bir şekilde döverdi. Hiçbir çözümüm yoktu. Sadece odamda saklanabilirdim. Ta ki bir kere beni dövdüğünde yanlışlıkla merdivenlerden düşüp ölene kadar.
Yaptığımız her şeye, her şeye inanıyorum. Bu karmadır. Çok yakında bütün komşular benim hakkımda konuşacaklardı. Uğursuz olduğumu. Bunu söylüyorlardı. Önce annemin, sonra üvey annemin ölümüne sebep oldum. Sonunda babam bile beni terk etti. O andan itibaren başkalarıyla konuşmaya gitgide daha isteksiz oldum. Gittikçe daha yalnız. Ama birçok beceri öğrendim. Tekvando ve dövüş sanatları. Yemin ederim ailelerini aldatan erkekleri ve başkalarının ailelerine zarar veren metresleri cezalandıracağım. Tamam. Bu benim hikayemdi. Anlamış olmalısın ki ben garip bir kadınım.
Hayır değilsin. Çünkü ben de asi bir çocuktum. Sonra asi bir genç adam oldum. Ve asi orta yaşlı bir adam olma yolundayım. Hayatını kahkahalarla ve gözyaşlarıyla yaşayabilirsin. Neden daha mutlu yaşamıyorsun? Söylesene, neden mutlu yaşamıyorsun? Seni dinliyorum. Mutlu yaşamak senin de hakkın.
Dürüst olmak gerekirse bazen senin gibi insanlara hayranım.
Sen bana hayran mısın? <laughs> Çok teşekkür ederim. Kahramanın tarafından takdir edilmek benim için büyük bir onur. Hadi. Gel sana bir bardak daha doldurayım. Sen o mutsuz şeyleri düşünmeyi bırak.
Ah baksana. Kameran nerede?
Oh. Kamerayla ne yapacaksın? Benim fotoğraflarımı mı çekeceksin?
Hadi ama buraya getir.
Ne bu?
Bir monitör. Neden bu kadar şaşırdın? Ben çok temkinli bir insanım. Başta sana güvenemezdim tabii ama artık buna ihtiyacın yok. Sana geçmişimi ve sırrımı anlattım. Umarım gelecekte bana karşı dürüst olursun.
Tamam. Daha çok denemek zorundayım, tamam. Hı?
Geç oldu artık. Yarın Wu Yanmi'yi ziyaret edeceğiz. Şimdi eve git.
Peki.
Sorun ne?
Bana güvendiğin için sana çok teşekkür ederim. Aslında sana söylemek istediğim bir şey var. Ama nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Korkarım ben bunu sana söyledikten sonra sen bir daha benimle asla konuşmayacaksın.
Hazır değilsen söyleme. Tamam mı? Çok sarhoşsun.
Tamam.
Hadi git şimdi.
Tamam, dur ben. Aslında sadece sana söylemek istiyorum.